Uyuşturucu meselesi bir sonuç. Bunun sebeplerini ortadan kaldırmak gerekiyor. Sebeplerini ortada kaldırmanın en kolay yollarından bir tanesi de ailenin güçlendirilmesi.
İçişleri Bakanlığı tarafından hayata geçirilen En İyi Narkotik Polis Anne projesi kapsamında Gaziantep Valisi Davut Gül ve protokolün katılımıyla basın toplantısı düzenlendi.
Narkotik madde arama köpeği 12 tane uyuşturucu maddeyi tanır. Maddeyi bulduğu zaman aktif tepki dediğimiz kazarak tepki verir. Kesinlikle uyuşturucu madde kullanmaz. Uyuşturucu maddeyi bulur ve savaşır. Şimdi alana az önce bir madde sakladık. Kendisinden bulmasını isteyeceğiz. Bu alanda uyuşturucu madde var. Bulmanı isteyeceğiz. Ara. Aferin. Evet. Yaklaşık 1 gram gelir uyuşturucu madde.
Gaziantep Valisi Davut Gül, İl Emniyet Müdürü Mustafa Emre Başbuğ ve İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hidayet Arıkan, En iyi Narkotik Polisi Anne projesi çerçevesinde kentte son 1,5 yılda yapılan narkotik operasyonlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Kentte polis ve jandarma ekipleri tarafından yapılan operasyonlarda yüklü miktarda uyuşturucu madde ele geçirildiğini açıklayan Vali Davut Gül, bu operasyonlarda gözaltına alınan 4005 şahıstan 2313'ünün tutuklandığını söyledi.
Narkotik Polis Anne projesiyle yaklaşık 100 bin kişi eğitim aldı. Daha da almaya devam edecek. Polisi olarak ne yapıldı? 3 tane rakam vermek istiyorum. Birincisi yapılan operasyon sayısı. Sadece son 1,5 yılda emniyetimizin ve jandarmamızın yaptığı operasyon sayısı, bu büyük operasyonları kastediyoruz, 110. Jandarmamız da, emniyetimiz de uyuşturucuyla mücadelede çoğu alanda birinci sırada, Türkiye birincisi. Bazı alanlarda da Hidayet Paşa'mın dediği gibi ikincilik var. Yani ya birdeyiz ya ikideyiz ama çoğunlukla birinci durumdayız. Bu polisin ve jandarmanın polisi anlamında görevini yaptığını gösteriyor. Daha iyisini yapacağız, daha güzelini yapacağız. İkinci rakam, evet operasyon yapıldı, ne oldu? Ticaretini yapan toplamda 4005 kişi ele geçirildi. Yani bu 110 operasyonda 4005 kişi ele geçirildi. Ele geçirilenler ne oldu? Tutuklanan sayıyı söyleyeyim. 2313 kişi tutuklandı. Eskiden şöyle bir algı vardı. Polis tutukluyor, daha doğrusu polis gözaltına alıyor, karakola götürüyor ama bunlar ceza almıyorlar ya da az ceza alıyorlar. Yasal düzenleme ile birlikte uyuşturucu satıcılarının, uyuşturucu kullanmanın alt cezaları yükseltildi. Dolayısıyla da şimdi tutuklanma daha çok artıyor. Suç işleyenin yanına kar kalmıyor.
Polisin ve jandarmanın da mücadelesi alanda karşılık bulmuş oluyor. İnşallah hem polisiye tedbir anlamında hem koruyucu önleyici tedbir anlamında Gaziantep'te uyuşturucunun kökünü kurutacağız. Bu bir devlet politikası. Yapılanlar çok önemli. Aldığımız mesafe çok önemli. Ama yapacaklarımız daha daha önemli. İnşallah yılın ikinci yarısı da başta olmak üzere 2024 yılı içerisinde bunu minimize etmiş olacağız.
Operasyonel anlamda neler yapıldığını merak ederek bunları vatandaşlarımıza, kamuoyuna duyurmak isteyeceklerdir. Onun için ben kısaca geçtiğimiz 2 yıl içerisinde ve şu an içinde bulunduğumuz 2023 senesinde neler yapılmış bunları kısaca arz etmek istiyorum. Şimdi 2021 yılında emniyet sorumluluk alanında toplamda 13.428 olaya müdahale edip bununla ilgili gerekli işlemleri yaptı arkadaşlarımız. Ayrıca 47 operasyon icra edildi Cumhuriyet Başsavcılıklarımız koordinesinde ve 18.756 kişiye işlem yaptık. Yine 2021 yılı verisi olarak söylüyorum, 1555 kişi de tutuklandı. Aynı çalışmalar içerisinde 16.405 kişi de serbest kaldı. 2022 senesinde bu kez yine aynı oranda olmak kaydıyla 13.564 olay meydana geldi. 48 planlı operasyon icra edildi ve 17.121 kişiye işlem yaptık. Bir önceki yılın üzerine çıkmış olmak kaydıyla da 1611 kişi şüphelinin tutuklanması sağlandı. Yine aynı yıl içerisinde 14.993 kişi de serbest kaldı. Tabii bu iki yıl içerisinde yaptığımız çalışmalarda ana maddeler olarak sayabileceğimiz uyuşturucu maddelerde neler ele geçirilmiş onları arz etmek istiyorum. 2021 yılında 217 kilo esrar, 2022 yılında 1 ton esrar, 2021 yılında 158 kilo eroin, 2022 yılında 20 kilo eroin ki eroin miktarındaki düşüşün nedenini biraz sonra arz edeceğim. 2021 yılında 161 kilogram metamfetamin, az önce sunumda da sokak ismiyle belirttiğimiz gibi ateş buz. 2022 yılında bu rakam 264 kilograma çıkmış. Yine 2021 yılında bonzai isimli maddeden 94 kilo, 2022 yılında 64 kilo. Kök kenevir 2021 yılında 3206 adet, yine 2022 yılında da 4542 adet yakalanmış. Aynı zamanda 2021 yılında 40.356 adet uyuşturucu hap yakalanırken 2022 yılında da 17.190 adet uyuşturucu hap ele geçirilmiş. Tabii içinde bulunduğumuz dönemde 4,5 aylık süreçte de 2023 yılı içerisinde toplam 3198 olaya müdahale edilip 56 tane planlı operasyon icra edildi. Yine 3781 kişiye işlem yapıp şu aşamada 583 sokak satıcısının tutuklanması sağlandı. Aynı zamanda 3010 kişi de serbest kaldı. Yine bu yıl içerisinde arkadaşlar 224 kilo kadar esrar, 1 kilogramın üzerinde eroin ve 22 kilo kadar da metamfetamin sokak adıyla ateş buz ele geçirildi. 3 kilo bonzai ve 543 adet de kök kenevir ele geçirildi. Ayrıca 223.182 adet de uyuşturucu hap ele geçirilmiş oldu.
Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı Türkiye geneli jandarma sorumluluk bölgesinde meydana gelen uyuşturucu madde kaçakçılığı olaylarında rakamsal bazı bilgiler vermek istiyorum. 2021 yılında 1557 olayla Türkiye ikincisi olmuştur. Yine 2022 yılında olay sayısında 2164 olayla, ki bu %8'e tekabül eder, yine Türkiye ikincisi olmuştur. Kullanmada 1996 olaya müdahale ederek birinci olmuştur. Ticaret faaliyetinde, uyuşturucu ticareti konusundaki mücadelesinde de 109 olayla yine jandarma değerlendirmesinde ikinci olmuştur. Esrar yakalamada olay sayısında 107'ye tekabül eden rakamla ikinci, ele geçen rakamda da dördüncü olmuştur. Eroin olay sayısında 8. ele geçen eroin miktarında Türkiye 11.si. Skank'ta olay sayısında 5. ele geçen skank miktarında Türkiye 7.si. Metamfetamin ki çok önemlidir. Son dönemde kullanımı en fazla olan maddelerden birisi maalesef. %14'e tekabül eden olay sayısıyla Türkiye'de jandarma sıralamasında birinci olmuştur. Ele geçen de 9. olmuştur.